Kale sen nereye gittin sabah sabah?
İşim vardı abla.
İşin vardı. Gene ne işin vardı acaba ha? Ne işler çeviriyorsun sen Gülhayat?
Abla işim vardı dedim ya.
Ama ben çok sıkıldım senin bu gizli kapaklı işlerinden artık, anlıyor musun? Çok sıkıldım. Ha intikam dedin, tamam anladım. Sana her türlü yardımı yapacağımı da söyledim ama artık yeter. Bu oyunlar benim boyumu astı Gülhayat, astı. Senin yüzünden her gece kavga çıkıyor, her gece silahlar patlıyor. Çok tehlikeli bir oyun oynuyorsun sen kızım, çok. Bana bak, ben orayı otuz yıldır işletiyorum. Sen benim otuz yılda kurduğum düzeni otuz günde mahvettin. Ha, ne yapmaya çalışıyorsun sen anlamıyorum ki. Ben senin yüzünden malımdan canımdan olacağım.
Ablacığım al bu parayı. Abla ne olur al. Mekanı yenile. Yeni kızlar getir. Bu bölgenin en güzel mekanını aç.
Sen bana hala söylemeyeceksin öyle mi nereye gittiğini?
Ali ile yarım kalan bir hesabım vardı. Onu kapatmaya gittim.